Neye göre Pınar'ı çağırdın abi? Böyle bir şey yapan bir kızın söylediklerinin ne önemi var? Ha? Korkusundan yalan söyleyecek, inkar edecek tabii.
İlyas'ın korkusundan yalan söyleyecek. Benden korkmadığı için doğruyu söylemeyecek ha? Gömerim onu buraya.
Göm Haşmet. Göm. İnsanları anlamadan, dinlemeden göm. Dün İlyas'ı gömdün, bugün de Pınar'ı göm.
Abla sen bu konuda bariz bir şekilde İlyas'ın tarafındasın yani.
Ben her zaman doğrunun tarafındayım Ömür. İlyas her şeyi yapabilir ama yalan söylemez. Yapmadım diyorsa yapmamıştır. Hem zaten yapsa bundan daha fazla ne yapacaktınız yani? Niye inkar etsin ki?
Bence de Emine Hanım çok haklı. Olan olmuş. Bu saatten sonra kim, neyi, niye inkar etsin ki?
Sen bir konuşmasan mı artık Bahar?
Bunlar son konuşmalarım. Senden de son hakaret işitmelerim Ömür. Pınar gelsin. Haşmet abim onu buraya gömecekse suç ortağı olduğum için beni de gömsün. Sen de rahatla. Ama kendinde hiç suç bulma.
Ne suç bulacakmışım kendimde?
Kocam çatışmaya girmesin, kocam ölmesinle başlattın mevzuyu. Sonra da bu hale getirdin. Senden başka da bence yanlış yapan yok. Kendini haklı çıkarmak için sağa sola saldırıp kimseyi suçlama.
Sen kimsin ki benim evimde benimle bu şekilde konuşabiliyorsun?
Bahar. Otur oraya. Bu arada asıl sen kimsin ki abilerin varken benim evim deyip insanlara hakaret ediyorsun? Ha?
Haklısın abi. Hep beraber ezin beni.
Merhaba Haşmet abi.
Gel Pınar. Geç otur.
Sağ ol Emine Hanım. Bir yanlış anlaşılma olmuş galiba. Buna sebebiyet verdiğim için üzgünüm.
Bir yanlış anlaşılma olmadı Pınar. Bir yanlış oldu. O yüzden seni Ankara'dan buraya getirttirdim. Şimdi burada doğruları söyle. Eksik, gedik, yanlış bir laf edersen ettiğin lafların altından kalkamazsın. Doğruyu söyle ki bir şansın olsun.
İlyas'a aşık mısın Pınar? İlk fırsatta da kendini kollarına atmışsın. Belli ki o da fırsatı kaçırmamış. Ama her nedense abilerim bunu detaylı bir şekilde duyma peşindeler. Buyur, seni dinliyorlar.
Bak Ömür, az önce Haşmet abi lafını bitirirken bir şansın olsun dedi. Benim senin gibi bir şansım olmadı bu hayatta. Sen çok şanslı bir insansın. Çok şanslı da bir kadınsın. Ben İlyas'ı beğendim, doğrudur. Bunu en yakın arkadaşım Bahar'a da söyledim. Evli olduğu için aramızda bir şey olmayacağını da söyledim. Yuva yıkmak gibi ne bir niyetim var ne de öyle bir karakterim. Senin kocan seni çok seviyor. Bence hak etmediğin kadar çok seviyor da neyse. Orası beni ilgilendirmez.
Evet. Gerçekten de orası seni ilgilendirmez.
İlyas beni buradan havaalanına götürecekti. Uçağı kaçırdık. Ben havaalanındaki otelde kalmak istedim. Ama o ne gerek var, otelimiz var. Sabah ben seni çocuklarla bıraktırırım dedi. Gittik, oturduk. Sen kocanı herkesin içinde terslediğin için üzgündü. Dertleşti. Ben de derdini dinledim. Üstüne Mine diyor ki Ömür olmazsa kimse beni çekmezmiş, istemezmiş diye üzüntülü anlatınca ben de ona ömrüm boyunca senin gibi bir adam aradım dedim.
Elini de tuttum. Siz karınla barışırsınız. Bu konuşmalar ikimizin arasında kalacak, söz dedim. Hepsi bu. Küpe konusuna gelince Bahar mesaj attı. Ama ben adama bir söz verdim diye cevap bile vermedim. Bir ara Bahar'ı görünce anlatırım diye düşündüm.
Diyelim ki dediklerinin hepsi doğru. Ortada bir yanlış anlaşılma var. Uçağı kaçırdıysan buraya dönersin. Dönemedin mi? Haber verirsin. İlyas mı davet etti? Sen bu evin kızısın. Buraya haber verirsin. Oturamazsın demiyorum bak. Bu kadar yanlışı yapıp ama aramızda bir şey olmadı deyip çıkamazsın.
Yani Haşmet abi, ne yapacaksın? Damadınla bir yerde senin iznin olmadan oturdum diye beni cezalandıracak mısın?
Hiçbir şey yapmayacak. Buraya geldiğin için teşekkür edecek. Hepsi bu. Değil mi Haşmet?
Emine.
Bence sen düştüğün durumu bir düşün. Bu başkasını suçlamaktan daha iyidir.
Bize müsaade Emine Hanım. Size çok yük oldum. Her şeye rağmen beni el üstünde tuttunuz. Arkadaşımdan beklediğimden daha fazla. Teşekkür ederim.
Bahar, seninle bir derdimiz yok kızım.
Bence de Haşmet abi.
Hakan sizi nereye gideceksiniz bıraksın.
Nereye gideceksiniz?
Benim evim var Emine Hanım. Bir aileye ait olduğumu düşündüğüm için buradaydım. Ait değilmişim. Eşyalarım hazır. Didem'e bir veda edelim. Sonra da çıkalım Pınar.
Bu arada Ömür. Kocam ben Ömür'den ayrılsam da başka biriyle olmam demişti. Kaybettiğin şeyi iyi bil diye söylüyorum.
Duydun mu Ömür? Bir hezeyanla hepimizi ne duruma düşürdüğünü anlamışsındır inşallah.
Hala kendi düştüğün durumun peşindesin değil mi Behzat? Gururu incinen, küçük düşürülen benim. Şu kadarı olmuşmuş, bu kadarı olmamışmış. Sence konu bu mu yani?
Ah, ah Ömür.
Abi, bence bir Hızır abiyle görüşsen iyi olur.
Bence hiç kimseyle görüşmese daha iyi olur.
O ne demek?
Eğer sen Hızır'a ağzını açıp bir laf edersen, bu özür dilemek için bile olsa, Hızır ağzını açtığına pişman eder.
Canım. Görüşürüz.
Hakan abi. Bahar ablaları bırakınca bunu da Hatice ablaya bırakırsın.
Olur Didemciğim.
Gel buraya gel. Üzülme. Her şey yoluna girer.
Hiç sanmıyorum abla.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.